Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur şıngıraklı tavada.